İskele'de bayram sabahları hemen hemen her evde nohutlu pilav kokuları yükselirdi. İskeleliler için bayramın olmazsa olmaz lezzetleri arasında yer alan nohutlu pilavı yapanlar ne yazık ki giderek azalıyor. İskele'de ikamet eden seksen dört yaşındaki Fatma Akejder ilerlemiş yaşına rağmen bu geleneği sürdürerek bayramlarda ailesine nohutlu pilav yapmayı sürdürüyor.
Fatma Akejder'den bugün nohutlu pilav yapmanın püf noktalarını öğreneceğiz.
B R T izleyicileri için nohutlu pilav yaparak tarifini veren Fatma Akejder, eski bayramlara olan özlemini dile getirdi.
Bayramlarda nohutlu pilav, mulihiya, bir de makarna. İlla yani bunlar pişerdi bayramlarda. Herkes çıkardı camiden, gider el öperdi. Büyüklerimiz tabii, büyüklerimize giderlerdi camiden çıkanlar. Bayramlarlardı. Herkes evine giderdi. Yemeği hazır, nohutlu pilavı masanın üstünde. Hanımı hazırlardı. Otururlar bir güzel çocuk çoluğuyla yerler. Ondan sonra aile gezmelerine çıkarlardı.
İlgi nasıl peki? Çocuklar, torunlar.
Çocuklar, e ya çocuklar bayılırlar. <laughs> Nohutlu pilav nene, nohutlu pilav ya darılı pilav. Mulihiyayı istemezler onlar bayramlarda. Fırın kebabı. Bunlar pişerdi. Tabii kalabalık olduğumuz zaman gelenlere çörek ağırlardık. Pilavı da verirdik. Öyleydi eskilerin usulü. E şimdi kalmadı o.
Özlüyor musunuz peki o eski bayramları?
Vallahi çok, çok, çok özlerim ben eski bayramları.
Hepimiz özlüyoruz gerçi ama.
Çok. Ben geceden suya korum nohudumu. Islanır. Şimdi dökelim suyunu pilavın. Biraz bundan. Biraz da nohudun suyundan. Hı. Kaynasın. Nohudu da koydum içine. Daha su ilave edecek. Birazcık da tarçıncık koydum. Kokulu olur. Nenemin birinci şeyiydi. Tarçın. Evet. Çok değil. Ah, o kadar. Şimdi tavuğumuzu koydum kızartmaya.
Kızartma yağını da pilavın üzerine dök.
Evet. Pilavın üzerine döktük.
Pilavın daha tütül olması için.
Evet, daha kokulu olur. Suyunu da çeksin biraz, örtelim üstüne bir peçete.
Fatma Akejder'in elleriyle yaptığı ve bizlere unutulmaz bir lezzet sunan nohutlu pilav, kameramanımız Eser'den de tam not aldı.
Fatma Nene'ye on puan.